Dolayısıyla Mehdiyet şu an eğer dünyadaki bütün olaylarla bağlantılı. Mesela ekonomik kriz Mehdi'nin çıkış alametidir. Ekonomik krizi ilk defa açıklayamıyorlar.
Evet.
Önce böyle ekonomik açıklamalar yapmaya kalktılar. Yani böyle ekonomi bilimine dayalı açıklama yapmaya kalktılar. Bir yıla falan biter dediler. Zaten hakikaten kriz fazla sürmüyor genelde, biterler. Ben dedim ki 2014'e kadar devam edecek dedim. Açıkladım.
Evet.
Bir başkaları yine çıktı. En sonunda IMF çıktı. Bakın IMF toplantı yaptılar. Krizin bitiş tarihini açıkladılar. 2014 dediler.
Evet.
Bakın bunu açıklayan dünyada bir tek ben varım. Başka da söyleyen yok. Ve bunun hiçbir ilmi kaynağı yok. Biliyor musunuz bunu? Yani IMF bunu açıklarken bilimsel hiçbir dayanağa dayandırmıyor.
Dayandırmıyor. Evet.
Metafizik bilgiye dayalıdır bu.
Biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Yani açıklaması yok. Yani teknik nasıl denir? Yani 2014'te ne olacaktı 2014 olsun yani.
Evet. Evet.
Yani neden dolayı 2014 açıklaması yok ki diyemiyorlar.
5 sene uzak yani. Çok uzak bir zaman.
Hiçbir açıklaması yok. Sadece metafizik bilgiye dayalı. Anladılar olayı. Yani 2014'e kadar değişmeyeceğini anladılar. Bakın ayrıca yine diyorum ki, bakın yine diyorum. Eğer Allah sevgisi, Allah korkusu hakim olmazsa, Allah esirgesin ki olacak yani söylüyorum.
İnşallah.
Mehdi'ye tabiyet olmazsa, Kur'an'a tabiyet olmazsa, Kur'an ahlakına tabiyet olmazsa 2014'te 2114'e kadar ekonomik kriz devam eder ve daha da beter ve katlanarak 2, 4, 8, 16 şeklinde devam eder.
Evet.
Allah insanlara acıdığı için şefkatinden, merhametinden 2014'ten sonra Mehdiyet'in ışığı gözleri kamaştırmaya başlayacak.
İnşallah.
Ona bağlı olarak ekonomik kriz kalkacak. Yoksa teknik nedenlerden değil. Yani metafizik nedenlerden dolayı kalkacak 2014'ten sonra.
Yani insanlar ne kadar çok beden gücü harcayıp çalışırlarsa çalışsınlar, ekonomik krizin ortadan kalkması için geçerli olacak sebepler bunlar değil.
Bakın ekonomik kriz neden oldu biliyor musunuz?
Evet.
İnsanların dimağı dondu. Allah sevgisi, Allah korkusu olmadığı için bir kısım insanlarda
Sadece çalışılıyor, çalışılıyor düşünmeden, inanmadan.
o işte bunu getiriyor arkasından. Yani bir beden düşünün. O beden kanser oldu.
Evet.
Şu an çalışmıyor sistem. Mesela televizyon çıkarıyorlar, adam simit satıyor, simit alında diyor. Ekonomi hareketlensin diyor. Simitle poğaçayla bu işler olmaz.
Evet.
Yani bunun olmayacağı belli. Böyle bir yöntem olmaz. Bunun çözümü Allah sevgisi, Allah korkusu, aşktır, tutkudur.